Anam hakkın helal eyle eyle, ağlama anam, oğlun askerde. Bana gelsin dertle çile, şehitler ölmez anam sabreyle.
Ah garip anam, 15 ay yokum yanında. Şehit olmaya gidiyorum, sakın ağlama. Vatana canım feda, teröre elveda. Bugün otobüsüm kalkar, acemiyim anla. Ne kaldı ki şurada 3 ay sonra yanındayım ana. Bir gün gibi gelir, sakın üzülüp ağlama. Geride kardeşlerim var, emanet sana. Hakkını helal eyle kurban olduğum anam. Anam vatan borcu, namus borcu. Gün geldi işte oğlun askere yolcu. Elinde G3'ü, belinde çantası, dağlarda gezer, teröre lanet eder. Ezanımız dinmez, bayrağımız sönmez. Bizler olduk ya Türk vatanı bölünmez. Çanakkale geçilmez, şehitler ölmez. İçimizdeki vatan aşkı asla bitmez. Her şey vatan için, vatana canım feda. Oğlun gidiyor ana uzaklara. İçinde vatan aşkı, vatanı korumaya. Şehit olursam hakkını helal et anam bana. İçimde huzur mutluluk var be ana. Vatanı korumaya gidiyorum anla. Tamam yeter ağlama be canım anam. Var mı bundan iyisi dünyada söyle ana. Oğlun vatana teslim oldu be anne. Sakın ardımdan gözyaşları dökme. Kaderde varsa ölürüz be anne. Benden bütün herkeslere selam söyle. İlk mektubum işte bu anne. Beni burada mektupsuz koymayın anne. Yalnızım anne bak buralarda. Selam olsun bütün can yoldaşlarıma. Halim keyfim çok yerinde anne. Sakın ana bak beni burada merak etme. Sizler iyi olun yeter be anne. Oğlunuz askerde anlayın işte.
Anam hakkın helal eyle eyle, ağlama anam, oğlun askerde. Bana gelsin dertle çile, şehitler ölmez anam sabreyle.
Yeah. DJ Kral 44 İmha ve DJ Cambaz.
Tokat'ın Reşadiye ilçesinde tam 11 yıl aradan sonra kirli, karanlık ve kanlı yüzünü bir kez daha gösteren teröristler bugün Sazak Köyü yakınlarında devriye gezen jandarma birliğine saldırdı. Çatışmada 7 Mehmetçik şehit düştü, 3 askerimiz de yaralandı. Olayın ardından bölgeye çok sayıda asker sevk edildi. Kanlı pusunun kurulduğu bölgede operasyonlar şu sıralarda devam ediyor.
Vay Mehmet'im, Mehmet'im, sen hiçbir zaman ölmedin. Şerefsizler sevinmesin, bu vatan bizim. Vay Mehmet'im, Mehmet'im, sen hiçbir zaman ölmedin. Şerefsizler sevinmesin, bu vatan bizim.
Şerefsizlik devlete kardeş, ne yapsın ki bu millet? Aradan ne kadar zaman geçti, her şey kurulu aynı düzen. Kaçıncı oldu bu olay, kaç kişi can verdi? Ölmedi Mehmet'im, şehit düşer bayrak inmez. Vatan sana canımız feda, helal olsun bu kanlar. Senin için can verir Mustafa Kemal'im izindeyiz. Dalgalanan bayrağındır, hiç sönmeyen gölgendir. Biz Türk milleti, ne mutlu Türk'üm diyene. Saysam sövsem suçlu benim, her bir haberde ağladım. Türk Kürt kardeştir, PKK kardeştir. Vatanı bölmek isteyenin kafasını koparırız. Evvelallah Türk'üz, güçlüyüz ve yalnızız. Asırlardır tek beden olduk, boynumuzu bükmedik. Yenilmedik, ayaktayız, sımsıkı bağlandık. Hiçbir haber yıkmadı, karşılıksız kalmadı. Şimdi size tek bir sözüm, ne mutlu Türk'üm diyene.
Vay Mehmet'im, Mehmet'im, sen hiçbir zaman ölmedin. Şerefsizler sevinmesin, bu vatan bizim. Vay Mehmet'im, Mehmet'im, sen hiçbir zaman ölmedin. Şerefsizler sevinmesin, bu vatan bizim.